Paralel parka başlayacak. Beyaz çizgilere yakın olmaya özen göstermesi lazım ki tam sağ yaptığında sola taşmasın aday. Kelebek camı hizaladı. Tam sağ yaptı. Dörtlerini yaktı. Şimdi sol aynaya odaklanıp burada 4 tane duba sayması lazım. Yerde sarı kare oluşturacak. Oluşturdu. 1,5 tur topladı direksiyonunu. Dümdüz geri geliyor. Sağ aynasını 6 numaralı dubayla kapatması gerekiyor. Kapattı. Şu anda da tam sol yaptı. Sarı çizgilere ön teker ve arka teker değmesi gerekiyor. Debriyaj kontrolüyle yavaş yavaş gelmesi gerekiyor. Kaldırıma ya da arka dubaya kesinlikle vurmaması gerekiyor. Direksiyonunu düzeltti. Parkı tamam. Okeyledi hocamız da. Şimdi dörtlerini kapattı. Sol sinyalini verdi. Çıkış yapıyor. Sol aynasını kontrol etmesi gerekiyor. Gelen araba var mı diye. Kontrollü debriyajla çıkıyor. Parkı tamamladı. Tebrikler.